Geçen hafta, AK Parti İl Başkanı Davut Gürkan, İN organizasyonuyla, AK Partili 9 belediye başkanı ve 7 milletvekiliyle Ankara'ya gittiklerinde, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'a aktardı. 8 Kasım'da, Başkanlar Ankara'da, Hava ve çevre kirliliğiyle mücadele, konut seferberliği başlığıyla aktardığımız ziyarette, Kestel Belediye Başkanı Ferhat Erol ayrıca Bakan Kurum'la özel görüşme yaptı. Dikkat çektiği şuydu: Kestel, fabrikalarla konutlar iç içe. Ne yazık ki, sanayi kuruluşlarımız tüm uyarılara karşın filtrasyonlarını çalıştırmadıkları için Kestel halkı baca dumanındaki zehirli gazları soluyor. Bu duruma acil çare bulunmasını isteyen Erol, anlattıkları Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'u çok etkiledi. Daha görüşme bitmeden de, ilgili birimlere, hemen gereğini yapın, direktifi verdi. Ardından, bakanlık kararıyla Bursa'daki Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü değişti. Görevden alınan Mehmet Ersan Aytaç'ın yerine, Bursa Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu Başkanı olarak 4,5 yıl önemli hizmetler yapan Mimar Hayrettin Eldemir atandı. Dün de, Eldemir, ilk ziyareti Başkan Erol yaptı. İşte, Kestel'deki hava kirliliğinin konuşulduğu görüşme sonrası aradığımızda, Kestel Belediye Başkanı Ferhat Erol şunu söyledi. Sayın Bakan'a da arz ettim. Kestel'de fabrikalarla konutlar iç içe. Fabrikalar filtrasyonu çalıştırmadıkları için bacalardan yayılan zehirli dumanla havamız kirli. Kestel hava kirliliğinde Türkiye'de 3. sırada. Rakamları da açıkladı. Kestel'de 75'i boyahane olmak üzere 100'e yakın fabrika var. Ardından, yeni Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürümüz Sayın Hayrettin Eldemir Bursa'yı zaten iyi biliyor, deyip ekledi. Bakanımız çok hassas. İl müdürümüz de Kestel'den başlayıp Bursa'nın havasını hızlıca temizleyecek. Kamu ve OSB'ler hava kirliliği için buluşuyor. Görüşmemizde, Kestel Belediye Başkanı Ferhat Erol şu bilgiyi de verdi. Kanayan yaramız hava kirliliğini çözüme kavuşturmak için önümüzdeki günlerde Kestel'de önemli bir toplantı yapacağız. Buna göre, Gülsu ve Kestel sanayi bölgelerini kapsayan Uludağ Ozbi ile KOSAB olarak bilinen Kestel Organize Sanayi Bölgesi Yönetimleri, Kestel Belediyesi Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü son noktayı koymak için toplanacaklar. AK Parti'de il kongresi için 15 Aralık konuşuluyor. Gürkan'la devam. AK Parti'de bugüne kadarkilerden farklı kongre süreci işliyor. En büyük fark, Sedat Yalçın'dan 10 yıl sonra delege seçimi yapılması. Yanı sıra, her ilçede, kongre öncesi delege buluşmaları adıyla teşkilat beklentilerini dinleme toplantıları yapıldı. Böyle bir ortamda, 2 Kasım'da Osman Gazi ile başlayan ilçe kongreleri maratonunda şimdiye kadar Gemlik, Orhan Gazi, İznik, Yıldırım kongreleri yapıldı.
Cumartesi günü Mustafa Kemal Paşa ve Karacabey, Pazar günü de Gürsu ve Kestel kongreleri var. Son kongre ise 1 Aralık'ta Mudanya'da yapılacak. Ardından sıra il kongresine gelecek. İşte bu sürecin finali olacak il kongresi için 15 Aralık Pazar günü düşünülüyor. Fakat bu tarih, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın programına bağlı. Kongrede, 2 Ağustos'ta duyurduğumuz gibi Davut Gürkan'la yola devam eğilimi sürüyor. Hastanedeki teşkilat mensuplarına moral ziyareti. Bu dönem, AK Parti İl Başkanı Davut Gürkan ve Osman Gazi İlçe Başkanı Adnan Kurtuluş teşkilata yönelik özel organizasyonlar yapıyorlar. Bu kapsamda, yeni dönemde AK Parti Osman Gazi İlçe Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Ali Zengi, hastane ya da evinde tedavi gören teşkilat mensuplarını ziyaret ediyor. Zengi, tedavisi Mudanya Devlet Hastanesi, NDE süren Yahşibey Mahalle Başkan Yardımcısı Mustafa Uyar'a da, geçmiş olsun, dili iletti. Eylem kültürü önemli ama Büyükşehir Kent Konseyi hedefinde kim var? Çevre duyarlılığı önemli. Bunu yaşamsal kabul ettiğimiz için de, yıllardır çevre konularına ilgiyle yaklaştık ve yayınladık. Bu kapsamda, Bursa Kent Konseyi Çevre Meclisi tarafından düzenlenen ve 4 gün önce gazetelerde haberi yayınlanan su eylemini ait önemsedik, yaşamsal gördük. Ne var ki, BKK Çevre Meclisi'nin eyleminde, bazı aktivistlerin, susma susuz kalma, gibi, barajlarımız kurumasın, gibi sloganlar yazan dövizler taşımaları bazı yanlış anlamalara yol açtı. Daha açık söylemek gerekirse, su kullanımı uyarısı amaçlanıyor ama slogan dilini yanlış anlayanlar var. Örneğin, barajlar kurumasın derken Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'e tepki mi, yoksa yağmur yağmadığı için ilahi sitem mi olduğu sorgulanıyor. Bu da, CHP'nin yerel iktidarına alışamamış eylemci kitlesi olduğunu düşündürüyor. Paris'teki Paralimpik zaferi kutladılar. Aysel Özgan, Eylül ayında Paris'teki Paralimpik Olimpiyatında tabanca atışı alanında ikinci olan başarılı bir engelli milli sporcu. Gerçi, Bursa Büyükşehir Belediyespor sporcusu olan Özgan'ın başarısı yaşadığı kentte pek fark edilemedi ama her yerde ilgi görüyor. Nitekim, 29 Ekim'de Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeydi. 2 gün önce de İstanbul'daki Paris Paralimpik Zaferi kutlamasına katıldı.